Hey çocuklar, iki kişi mi bindiniz Şimşek McQueen'e? <laughs> Yusuf'la Fatih Selim Şimşek McQueen'e binmişler. Ya ne kadar da güzel kardeş kardeş bu gece oynuyorlar. Bugün çok uslusunuz. Fatih Selim ve Yusuf Şimşek McQueen'e birlikte binmişler. Ben de şimdi onları böyle sizin için çekeyim videoya, olur mu? Fatih Selim, bu evin hali ne böyle anneciğim? Boyama evini böyle parçalamışsınız. Atmışsınız buralara. Her şeyi kırmışsınız anneciğim. Yusuf, nasıl yaptınız bunları böyle? Oo. <laughs> Şuraya bakın bakın. Boyalar yerlerde. Her yer karışmış. Çok fazla dağıtmışlar evimizi ya.
Hadi gel.
Fatih Selim ve Yusuf Şimşek McQueen arabasına binmişler. Evin içerisinde, bu karışık evin içerisinde arabayla gezmeye çalışıyorlar. Yerlerde kalemler. Niloya'nın evi var burada. Bozmuşlar onu da, her yere atmışlar. Bakın burada boyalarımız hala duruyor. Karşıda oyuncaklar. <gasps> Ben bu evi nasıl toplayacağım ya? Ay inanamıyorum, ben bu evi nasıl toplarım? Ben bu evi toparlayamam. Bana bir tane yardımcı lazım. Fatih Selim, bana yardım eder misiniz?
Uyuma.
Orası, bu tarafa gelin, bu tarafa. Gel. Buraya gelin çocuklar. <laughs> Gidiyorlar. Aa, <laughs> şimdi de oradan çıktı. Nereden geçeceksin peki? Gel bakalım. Oradan gelebilecek misin? Koltuk var önünde. Geçemezsin ki. Geçemiyor. Yusuf orada tıkandı. Dur sana koltuğu çekeyim kenara doğru, gel. Hadi gel bakalım. Şöyle. Evet. Gel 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 gel. <laughs> Yusuf'a yol açtım. <laughs> Aa, araba var önünde. Araba var, geçemezsin. Bir tane araba takıldı. <laughs> Arabadan gidemiyorsun. Evet. <laughs> Ah, kalemlerin üstünden geçtin. Hii, kalemlerimiz kırılmış olabilir. Çabuk çabuk arabadan inip kalemleri toplayın artık. Ay yazık oldu kalemlerimize. Onlarla boya yapacağız daha. Bir sürü boya yapmamız lazım bizim. Kalemleri toplayın yerlerden. Ah, gördün mü, arabayla üstünden geçince kırıldı işte. Ne yapacağız şimdi? Bozuldu kalemlerimiz. Tüh. Neyse, onları ben şimdi tamir ederim, tamam mı? Bantla yapıştırırım. Olur mu?
Evet, çok kolay.
Evet, o zaman bay bay yapıyor muyuz çocuklar? Fatih Selim, bana bakar mısın Yusuf'la beraber? Hoşçakalın çocuklar. Bay bay. Görüşmek üzere.